Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Filo'ya.
E, mağazamızda şu an mevcutta üç al iki öde kampanyası e, mevcuttur. E, aksesuar ürünlerinde, ayakkabı bakım ürünlerinde, çoraplarda geçerli. Stoklarla sınırlıdır. Aynı zamanda da yüzde yetmişe varan indirim kampanyası vardır. E, tüm kışlık ürünlerde yeni sezonlar hariç kampanya e, mevcuttur.
Peki yetkiliye çok teşekkür ediyoruz. Evet, yetkili arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz bu bilgilendirmeleri için. Derken hemen ayakkabılara geçiyoruz. Botlarımız var arkadaşlar. Çok şık. Şöyle indirimde, mevcut süreçte indirimde. Evet, şurada gördükleriniz indirimli ve e, dört yüzden başlayan fiyatlarla demiş. Şu stand o şekilde. Çeşitli botlar, benzer botlar, birbirine benzer botlar ve çok şıklar. Evet, bu stand dediğim gibi dört yüzden başlayan fiyatlarla devam ediyor. Evet, indirimde olan ve kampanyalı olan valizler, renk renk, model model, istediğiniz renk ve modeli seçebileceğiniz çok geniş model kapasitesine sahip valizler arkadaşlar. Evet, hemen şunun fiyatına bakalım. Evet, şöyle peşin fiyatı bin beş yüz, taksitli fiyatı bin altı yüz altmış beş lira. Bunun gibi çeşitli modeller var. Evet. Şurada bir tanesine daha baktık. Peşin fiyatı bin beş yüz, taksitli fiyatı bin altı yüz altmış beş. Bunlar aynı fiyatlar. Ancak aynı boyutta olanlar olduğu için aynı fiyat. Daha küçüklerine bakalım. Bir boy küçüğü. Peşin fiyatı bin üç yüz, taksitli fiyatı bin dört yüz kırk üç lira. En büyüklerine bakalım. En büyükleri ne kadarmış? Evet.
Peşin fiyatı bin sekiz yüz, taksitli fiyatı bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Evet, çeşitli model ve renkler, çeşitli boyutlar. Tamamı burada. Ve yeni sezon ayakkabıları geldi. Güderi bir ayakkabı. Hemen önünde şöyle metal var. Çok yumuşak. Ayakkabıya şöyle dokunduğumda son derece yumuşak. Hafif ölçekli bir topuğu mevcut. Ayakkabımız peşin fiyatı bin yedi yüz, taksiti fiyatı bin sekiz yüz seksen yedi lira. Ve bir başka ayakkabımız hemen şuradan lastik şerit gitmiş. Ön tarafında lastik şeriti mevcut. Sıfır topuk diyelim. Evet, bu ayakkabımız, bu ayakkabımızın peşin fiyatı bin yüz, taksitli fiyatı bin iki yüz yirmi bir lira. Evet, indirimde olan botlarımıza bakalım. Evet, bu botlarımız, botumuz güderi. Hafif ölçekli topuğu mevcut. Şurada fermuarlı arkadaşlar. Ön taraftan yine fermuarlı ve iç kısımdan fermuarla kapatılmış. Hemen ön tarafta bağcıklı güzel bir bot modelimiz. Arkada bilekte deri oluşturulmuş bir parça. Bu botumuz şu an indirimde, hem de büyük indirimde. İndirimli peşin fiyatı dokuz yüz, indirimli taksiti fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Ve deri olan bir başka botumuza geldik. Topuğu çok az, topuk sevmeyenler için, tercih etmeyenler için son derece ideal. Evet, bağcıklı ve iç kısımdan fermuarlı olan bu botumuzun büyük indirimde olduğunu da bildirmek istiyorum. Evet, indirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli taksiti fiyatı beş yüz. Ve yine bir başka güderi olan bir botumuz. Topuk çok yüksek değil. Şurada kemeri mevcut. Hemen şu kısmında bakın şöyle bir açıklık var. Yakası kürklü. Evet, iç kısımları da tüylü, onu göstermek istiyorum. Komple şuraya kadar kürklü. Gördünüz. Evet.
Hemen iç kısımda, ön kısımda fermuar mevcut. Güderi olan bu botumuz da büyük indirimden faydalananlardan. Botumuzun indirimli peşin fiyatı altı yüz elli, indirimli taksi fiyatı yedi yüz yirmi iki lira. Ve büyük indirimde olan bir başka botumuz. Evet, şöyle boğaz kısmında kürkleri mevcut. Şu şekilde görün istiyorum, özellikle yatırdım. Evet, ön kısmı bağcıklı, iç kısımda fermuar mevcut. Bu da topuklu ayakkabıları tercih etmeyenler için ideal bir bot modeli. Evet, bu botumuz da büyük indirimden faydalananlardan. Botumuzun indirimli peşin fiyatı sekiz yüz, indirimli taksi fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Evet, çocuk reyonundayız. Çocuk reyonunda da indirimler devam ediyor. Evet, çocuk reyonunda şöyle minik bir botumuz mevcut. Minikleri sıcacık ayaklara kavuşturmak için son derece ideal, içi kürklü ve bu çocuk reyonundaki bu ayakkabımız da büyük indirimden faydalanmakta ve indirimli peşin fiyatı iki yüz elli, indirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz lira. Yine bir başka botumuz mevcut. Yıldız desenli, pırıl pırıl. Şuradan cırtlı, önde hemen cırtları mevcut. Aynı zamanda bağcıklı ve fermuarlı. Evet. Bu botumuz da büyük indirimden faydalanmakta ve indirimli peşin fiyatı üç yüz elli, indirimli taksi fiyatı üç yüz seksen dokuz lira. Evet, miniklerde yeni sezon ayakkabılara da bakalım. Yeni sezon ayak-, ayakkabılar oldukça renkli, oldukça canlı. Minik ve çok renkli. Şurada cırtla kapatılmış arkadaşlar ayakkabımız. Komple bakıyoruz her tarafına. Çok renkli, çok canlı bir ayakkabı. Evet, yeni sezondaki bu ayakkabımızın peşin fiyatı altı yüz elli, taksi fiyatı yedi yüz yirmi iki lira. Ve yeni sezon bir başka çok renkli ayakkabımız. Gördüğünüz gibi neredeyse her renk mevcut. Cıvıl cıvıl. Evet, şurada lastik de kapatılmış ve cırtlı olan bu ayakkabımızın, bu yeni sezon ayakkabımızın peşin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Ve montlarda yüzde yetmiş indirim. Filoda montlar da mevcut. Daha önceki videolarımızda da göstermiştik. Çeşitli renklerde, çeşitli boyutlarda güzel montlar mevcut ve yüzde yetmiş indirime dahil. Evet, yelekler. Ayrıca şöyle bir torba var. Ve dediğim gibi her renk mont mevcut. Evet, böyle sweatshirtler mevcut arkadaşlar. Çeşit modellerde, kapşonlu kapşonsuz. Bunlar da büyük indirimden faydalanmakta. Gördüğünüz gibi büyük indirim standındalar. Pek çok renkleri mevcut. Evet, şurada ayakkabı içerisine konulan tabanlıklar var arkadaşlar. Bunlar üç al iki öde kampanyasına dahil ürünler. Çeşitli tabanlıklar mevcut. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Evet, bu stand üç al iki öde kampanyasına dahil. Ve çoraplar üç al iki öde kampanyasında mevcut süreçte. Bu kampanyalar stoklar bitinceye kadar devam ediyor arkadaşlar. Stoklar bittiğinde kampanya da bitiyor. Dolayısıyla burada beğendiğiniz bir ürün olduğunda acele etmeniz gerekiyor. Kampanya stoklarla sınırlı deniliyor. Evet, renk ve model bitmiyor. Gördüğünüz gibi çok çeşitli modeller mevcut. Kadın erkek, çoluk çocuk herkes için bu kampanya mevcut. Ancak az önce tekrarladığım gibi kampanyayla sınırlı, kampanya bitiminde pardon stoklar bittiğinde stoklarla sınırlı olan bir kampanya stoklar bittiğinde kampanyada bitecek. Ona göre acele etmenizi öneriyorum.